Dünyanın ilk ticari biyolojik bilgisayarı tanıtıldı. Melbourne merkezli Cortical Labs tarafından geliştirilen bu bilgisayar, yapay zeka teknolojilerinde radikal bir dönüşümün kapısını aralıyor. Adı C L bir olan bu sistem, alıştığımız silikon temelli bilgisayarlardan farklı olarak gerçek insan hücrelerinden elde edilen canlı nöronlarla çalışıyor. Bu yönüyle sadece bir teknolojik gelişme değil, aynı zamanda biyoloji ile bilişim arasında yepyeni bir dönemin başlangıcı olarak görülüyor. Sistemin arkasındaki temel fikir aslında çok çarpıcı. Yapay sinir ağları yapmak yerine doğrudan gerçek biyolojik sinir ağları kullanmak. Yani insan vücudundan alınan hücrelerin laboratuvar ortamında sinir hücrelerine dönüştürülmesi ve ardından bu hücrelerin özel çipler üzerine yerleştirilmesiyle çalışan bir yapıdan bahsediyoruz. C L birin içinde yaşayan nöronlar bu çiplerin üzerinde elektrik sinyalleriyle etkileşime giriyor, bilgi alıyor, işliyor ve hatta zamanla öğreniyor. Bu sistem yalnızca teorik bir fikir değil, şu anda fiziksel olarak var olan ve çalışabilen bir donanım. İçinde bu biyolojik hücreleri hayatta tutmak için tasarlanmış bir mikro yaşam destek ünitesi de bulunuyor. Kalbi andıran pompalar, böbrek işlevi gören filtreleme sistemleri, gaz karışımı sağlayan bir solunum ünitesi. Tüm bu destek sistemleri sayesinde canlı nöronlar uzun süre aktif kalabiliyor. Bilgisayar ile hücreler arasında kesintisiz bir etkileşim sağlanıyor. C L birin en dikkat çekici özelliklerinden biri, bilgi işleme sürecinde sağladığı verimlilik. Mevcut yapay zeka sistemleri büyük miktarda veriye ve enerjiye ihtiyaç duyarken, C L bir çok daha az veriyle öğrenebiliyor ve çok daha az enerji tüketiyor. Bunun nedeni insan beyninin evrimsel olarak zaten verimli çalışacak şekilde gelişmiş olması. C L bir bu biyolojik yapıyı temel alarak çok düşük enerjiyle karmaşık kararlar verebilen bir sistem ortaya koyuyor. Cortical Labs C E O'su Hong Weng Chong bu teknolojinin ilk etapta sağlık ve biyoteknoloji alanlarında kullanılacağını söylüyor. Özellikle kişiye özel tıp uygulamalarında büyük potansiyel taşıyor. Örneğin Alzheimer ya da epilepsi hastası birinden alınan hücrelerle o kişiye özel bir sinir ağı oluşturulabilir.
Bu sinir ağı üzerinde ilaç testleri yapılarak hangi tedavinin daha etkili olacağı önceden belirlenebilir. Böylece her hasta için özel bir tedavi planı oluşturmak mümkün hale gelir. Ancak şirketin vizyonu sadece sağlık sektörüyle sınırlı değil. C L birin uzun vadeli amacı tamamen yeni bir hesaplama türü yaratmak. Yani klasik işlemcilerden farklı olarak biyolojik verilerle çalışan, öğrenen ve çevresine adapte olabilen bir bilgisayar mimarisi. Bu, yapay zekanın bugün bildiğimiz sınırlarının ötesine geçebilecek bir teknoloji olabilir. Daha az veriyle daha fazla sonuç, daha az enerjiyle daha güçlü hesaplama gücü. Bunlar hem çevresel hem ekonomik açıdan büyük avantajlar sunuyor. C L birin kullanımı şu an için büyük araştırma merkezleri ve üniversitelerle sınırlı. Cihaz sipariş üzerine üretiliyor ve her bir sistem kullanıcı kurumun laboratuvarında ürettiği hücrelerle çalışıyor. Yani bu teknoloji henüz bireysel kullanıcıların erişebileceği bir noktada değil. Ancak bu başlangıç noktası gelecekte çok daha yaygın kullanım alanlarının önünü açabilir. Buraya kadar anlattıklarımız yüz otuz birin bilimsel ve teknolojik potansiyeline odaklanıyordu. Ancak konunun başka yönleri de var. Farklı bir bakış açısıyla baktığımızda bu gelişme sadece heyecan verici değil, aynı zamanda düşündürücü. Öncelikle etik sorular karşımıza çıkıyor. Canlı hücrelerle çalışan bir bilgisayar sistemi geliştirmek bizi yaşam kavramının sınırlarını sorgulamaya itiyor. Bu hücrelerin bir zeka geliştirmesi durumunda onlara karşı sorumluluklarımız olacak mı? Peki bu sistemler bir noktada kendi kararlarını verir hale gelirse bu kararların sorumluluğu kimde olacak? Bir diğer mesele de güvenlik. Klasik dijital sistemlerde bile kontrolü kaybetmek büyük sonuçlar doğurabiliyorken, biyolojik yapılarla çalışan sistemlerde bu kontrol çok daha karmaşık olabilir. Örneğin bir sistem kendi öğrenme süreci içinde öngörülemeyen davranışlar geliştirebilir mi? Ya da daha ileri giderek başka organizmalarla biyolojik düzeyde etkileşime girme potansiyeli taşır mı? Farklı bir bakış açısıyla baktığımızda yüz otuz bir teknolojisi sadece bilimsel bir devrim değil, aynı zamanda insanlığın kendine dair düşünce biçimini kökten sorgulamasına neden olabilecek bir gelişme. Çünkü bu sistemde kullanılan nöronlar canlı, öğrenebiliyor, hafıza oluşturabiliyor, etkileşim kurabiliyor. Yani şimdiye kadar sadece insan zihnine ait olduğu varsayılan yetenekler ilk kez laboratuvar ortamında başka bir düzende yeniden ortaya çıkıyor. Bu da bizi kaçınılmaz olarak şu soruya getiriyor. Zeka nedir?